Bir Bihter kraliçe, bir de sen kraliçesin. Kız sus. Ha Bihter'in neye kraliçe kız? Anasını inat gitti, ihtiyar adamla evlendi. Gittiği yerde kimse onu sevmedi. Bir tek onu seven o zavallı Ednan Bey. He, tuttuğu adamın has yakışıklı yeğeniyle onu aldattı. Kız ne aşkı? Öyle aşk mı olur? Aşık olduysan boş adamı git ne halt yiysen ye. Ne onu bırakabildi, ne yakışıklı çocuğu bırakabildi. İşi yok, gücü yok. Belki sigortası bile yok. He, neydi siz derneğe gidirik, dernekten gelirik, derneğe gidirik, dernekten gelirik. Derneğe topladıkları paradan daha fazlasını giyimlerine, kuşamlarına, partilerine harcaylar. He, gören desin bir iş yedik. Kraliçe araysan aha sene Peyker. Kız o kadar malın mülkü variyetin içinde. He, sen işin gücün sahibi ol. Zar sigortası da yatıyor. Sevdiğin adamla evlen. İki tane de pırlanta gibi çocuk doğur. Gittiği yerde kaynanan da seni sevsin, seni tutsun. He. Kaynatan resti çek. Peyker'den daha iyi kraliçe mi var ki? Bihter'in ölüm yıl dönümünü alacağız da Peyker'in evlilik yıl dönümünü kutlayın. Allah size akıl fikir vere. Kız sus, kapat kapat.